Bu bebek senin. Senin oğlum bu. Senin. Senin oğlum. Senin kuzu. E bakmadın bana kaldı.
Hırsız, bek, hırsız bekçilere yakalanmış, bayramın kutlu olsun demiş.
Senin bu oğlum, al. Al. Al senin. Aa, senin bu. Al. Al bebişini. Al. Al oğlum bebişini. Senin kuzun bu. Yaklaştırsın. Oğlum bu bebek senin, senin. Bak, tanıdın mı bak. Bak bu bebiş senin. Senin oğlum. Bak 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 senin bu. İnanmadın mı? Kapat.